Arkadaşlar şu arkamda gördüğünüz sahne antik dönemdeki bir cenaze töreni sahnesi. Eğer fotoğrafın arka kısmına bakarsanız zaten anıtsal mezar tiplerini görürsünüz. Orada da göstermiştim size örnek olması açısından. Şimdi o dönemde insanlar en basit günümüze o dönemden gelen birkaç şeyden bahsedeyim. Şurada gördüğünüz üzere çiçekler var. Halen de biz hatta şöyle söyleyeyim. Milattan önce 40 binli yıllar Irak'taki bir mezarın içerisine, yanlış bilmiyorsam Irak'ta olması lazım. Milattan önce 40 binci yılında bir mezar bulunuyor. Bu mezarın içerisindeki muhtemelen kısmi yanıklar var. Toprak analizi yapılıyor. Bu toprak analizinde o dönemin bahar aylarında halen de günümüzde çıkan bazı çiçeklere dair emareler bulunuyor. Aslında düşünsenize bundan 40 bin yıl önce de insanlar o sevdiği kişiye diğer dünyaya veya da inandığı neyse artık o çiçekleri o mezara bırakıyor. Günümüzde de aynı şekilde devam ediyor. Şu gördüğünüz arabada duran ölü gözlerinin üstünde ya da avucunun içinde ya da dilinin altında birer sikke oluyor. O dönem için para olarak biliyoruz.